Selamlar arkadaşlar. Kusura bakmayın, hal vaziyet perişan. Uğraşıyorum arkadaşlar. Dün gece video çekip sizi bilgilendirip bu sabah erkenden paylaşmayı düşünüyordum ama maalesef bu kafası yamulan veterinere götürdüğüm kedi dışında evde de bazı sorunlar var. Bundan 10 gün önce hatta 11-12 gün oldu galiba. Anne kediyi de kısırlaştırdım ben arkadaşlar. Neyse, iyi bir şekilde geldi. Birkaç gün sonra hapşurmaya başladı arkadaşlar. Yani normal üst 7'ye ilaç yazdırdım. İlacını vermeye çalışıyordum fakat hiç iyi olmadı. Daha da kötü olmaya başladı. Ve ayrı tutmama rağmen bugün yavrular da hapşurmaya başladı. Şimdi ben videoyu sizinle paylaşır paylaşmaz hemen evde daha fazla bu hapşurma olayı yayılmadan kedilerin anne ile yavrularını veterinere götüreceğim. Siz bu videoyu izlerken ben onlarla uğraşıyor olacağım büyük ihtimalle. Yani eğer üsye olsaydı ben bunu iyileştirebilirdim arkadaşlar. Artık ben bu konuda yani kendimi profesyonelleşmiş hissediyorum. Çünkü onlarca, belki de yüzü geçkin üsye kedi tedavi etmişliğim var. Ama çok yüksek ihtimalle anne kedi koronaya çevirdi. Ve yavrular daha çok küçük. <coughs> 2-2,5 aylık olmuşlardı. Anne tekrar kızgınlığa girdi. Bir yandan da aslında çok da zayıflamıştı. Yavrular hem mama yiyor hem emiyorlar filan. Ben de dedim ki yani bunun artık kısırlaştırayım, rahat etsin. İşte kısırlaştırdıktan sonra demek ki bağışıklık düştü arkadaşlar. Bağışıklık düşünce hastalık hortladı. Neyse arkadaşlar, inşallah iyi olur. Ben elimden geleni yapacağım. Götüreceğim şimdi hepsini veterinere. Daha kuvvetli bir şeyler yapmak lazım. Bu arada kafeste anne ayrılar yavrularla. Hapşurma sesleri gelip duruyor. Şöyle arkadaşlar, diğer kafası yamuk kediyle ilgili de bir bilgilendirme olsun diye çekiyorum videoyu. Biliyorsunuz ben o gün veterinere götürür götürmez kısa bir shorts videosunu paylaştım. Şöyle arkadaşlar, ben aslında o kediyi sen de mi hapşuruyorsun Zeytin? Eyvah, eve yayılmaya başladı. Bu da hapşurmaya başladı, bilmiyorum. 15 gün önce falan görmüştüm kapımda. Ben eve çıktım koşa koşa box indirmeye indirirken arkadaşlar Kedi gitmişti. İşin açıkçası öyle yani. Çok dolandım ettim. Neyse bir sırt çantamız var bizim. Veterinerimizden emanet başka bir kedi, yani çantalar yetişmediği bir zaman emanet almıştım. Elime erip de bir türlü götürememiştim. Neyse ben besleme sıralarında sırt çantasını sırtıma takarak hani gördüğüm yerde alayım. Hani uslu bir kedi çünkü ben daha önceden hani kısırlaştırdım, geçen yıl ettim. Çok kolay yani kendi gelir kendi girerdi hatta çantaya mantaya. Neyse bir türlü karşılaşamadım. Sağa sola esnafa haber bıraktım. Esnaf görüyor, telefon ediyor. Tabii dokunamıyorlar onlar, hani pek öyle kediden şey anlamıyorlar. Hani iyi insanlar ama korkuyorlar yani, öyle söyleyeyim. Esnaf beni arıyor. Ben çantayı kaptığım gibi gidiyorum. Kedi yok. Sonra arkadaşlar bir hafta falan sonra ben kediyi gördüm. Fakat kedi nasıl bir travma yaşadıysa çantaya koydum, fermuarı kapatırken elimden kaçmayı başardı. Bir daha da asla o gün yakalayamadım. Sonra 2-3 günden beri nöbet tutmaya başladım arkadaşlar. Biraz da araştırma yaptım. Şöyle bu kısmı çok rica ediyorum. Hani böyle kesin hani %100 ispatımız olmadığı için hani böyle çok sinirlenerek, böyle beddua ederek falan yorum yapmayın yani. Ama şöyle söyleyeceğim size, benim o sokakta yani bu en son boynu yamuk kedi bahsettiğim kediyi beslediğim sokakta böyle kız çocukları var. Kedileri de seviyorlar falan. Nasıl söyleyeyim? 12, 13, 14, işte en fazla en büyüğü 15. Ben o kızlara çok güvenirim. Genelde hani bir şey olduğu zaman onlardan bilgi alırım. Ve dedikleri de çoğunlukla doğru çıkar. Bazen işte tahmin yürüttükleri olur. Oralarda pek emin olamayız. Ama çok ısrarla hepsi birlikte söylediği zaman genelde doğru çıkar. Şimdi bu kediye de yani ben, çünkü bu kedide böyle bir şey yoktu. Bir anda hani şimdi polip vakası olur, orta kulak olur ama böyle bir anda kafa yamulmaz yani. Bunun aşamaları vardır. Akıntı olur, bilmem ne olur. Yani bunu anlayabilirsiniz. Bu kedi böyle bir şey yokken birdenbire nasıl böyle oldu? Şimdi orada kız çocukları bana dediler ki bir tane çocuk, yani böyle tahmini 10-12 yaşlarında olduğunu söylüyorlar. Tekme atmış kafasına. O günden sonra böyle oldu diyorlar. Şimdi ben de bu kediyi veterinere götürdüm. Böyle durumlarda 4 tane falan bildiğim seçenek var. Bunlardan birincisi siz de bilirsiniz, orta kulak iltihabı. Genelde akıntılı olur. Erken müdahale edilirse, güzel tedavi edilirse iyileşir. Geç kalınırsa tabii ki bu orta kulak iltihabı çok böyle damarlara falan da yakın bir bölgede olduğu için bu enfeksiyon kana karışır. Ne yaparsanız yapın bu hayvanı kaybedersiniz. Melek olur gider.
İkincisi arkadaşlar kulak uyuzu, kulak mantarı. Ama bunda da zaten hayvan hep böyle orayı kaşımaya çalışır. Yani o ihtimal yüksektir. O zaman uyuz ya da mantardır. Bunun da bir temizleme solüsyonuyla biraz pahalı da olsa bir damlası var, ilacı var. Bir 10 gün sabah akşam uyguladığınızda eğer başlangıç aşamasındaysa iyi gelir. Yani bir yandan bağışıklığı yüksek tutarsınız, bir yandan sabah akşam solüsyonla kulağını temizleyip bahsettiğim işte bu bakterilere, uyuza, mantara iyi gelen damlayı kullanırsınız. Ve 10 günlük süreçtir iyileştirmek yani. Gelelim üçüncü şeye, sebebe. Bu kafalar neden yamuluyor böyle? Üçüncü sebep arkadaşlar ki benim daha önceki vakalarda biz bu üçüncü sebeple hep karşılaştık. Mesela evde benim baktığım koca kafa, biliyorsunuz o da polip vardı. Bir sürü aşamalardan geçtik, ameliyat ettirdik sağ olsun hayırseverlerin sayesinde. Ondan sonra biliyorsunuz geçen yıl Haydar YK, bizim rahmetli Haydar'ın kankası, hani onunla beraber uyurlardı hep kulübelerde falan. Ay yavrular da hapşırıyor çok. Ondan sonra aynı şey onun da başına geldi ama o uzun süredir göremiyorduk onu. Onda ilerlemişti arkadaşlar. O böyle mama yemek istiyordu. Ben oraları çekemedim çünkü çok büyük, böyle aşırı travma yaşadığımız için biz o zaman Dilan'la mamayı yerden yiyebilmek için düşüyordu böyle mamanın üstüne, diliyle yandan yalamaya çalışıyordu yaş mamayı falan. O kadar kötüydü. Zaten bir 10 günde onu yakalamak için uğraşmıştık filan. Biz aynı uygulamayı ona da yaptık. Hani enfeksiyon şimdi çok içeriği göremiyorlar. Hatta kamerayla bile göremiyorlar. İlla ki radyolojik görüntü gerekiyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki biz de bu süreyi hem genel durumunu toparlamak için, çünkü sokak hayvanı bunlar çoğunlukla biliyorsunuz şeyli oluyorlar. Ya paraziter sorunları oluyor ya enfeksiyon sorunları oluyor. O yüzden bir süre genel durumunu toparlamak için klinikte tutuyoruz ve bu süre içerisinde o ilacı da uyguluyoruz. Çünkü faydası var, zararı olmayan bir ilaç, bahsettiğim ilaç. Hani herhangi bir yan etkisi olmayan bir ilaç. Ama eğer tahminimiz doğruysa da çok çok iyi gelen bir ilaç. Bizim Haydar YK'da bu uygulamaya şey vermedi, yanıt vermedi. Biz de genel durumunu, hani vücuduyla ilgili genel durumunu, yaraları falan vardı. Çünkü yerlerden mama yemeye uğraşırken ağzının kenarı falan yara olmuştu. Apar topar randevumuzu aldık.
Radyoloji merkezine götürdük. Yalnız bu işler çok masraflı işler arkadaşlar. Yani hızlıca anlatmaya çalışıyorum. Çünkü uzun videoları kimse izlemiyor. Sonra karşılarına böyle yamuk kafa bir hayvan veya bir şey çıkınca bana soruyorlar. Halbuki ben bütün her şeyi, bütün videolarda yaşadıklarımızı anlatıyorum ama günümüzde insanlar sıkılıyorlar bilgi almaya. Daha çok böyle kavga edilen videoları bilmem ne, böyle ajitasyon videolarını bilmem ne, onları seviyorlar. Ya da işte hani böyle şu mu öldürmüştür, bu mu öldürmüştür tartışmaları olan sahte dedektiflerin olduğu kanalları filan tercih ediyorlar. Bizim gibi böyle hizmet edenleri maalesef videoyu sonuna kadar izlemiyorlar. Yani ben bunu istatistiklerden de görebiliyorum. Yorumlardan da bazen anlıyorum. Arkadaşlar şimdi bu radyoloji merkezinde BT, işte MR artık her neyse adı, çektirmek için hayvanın çok iyi olması gerekiyor. Ayrıca MR merkezi biyokimya testleri istiyor. Çünkü anestezi verilip çekileceği için anesteziyi de sağlıklı olması gerekiyor hayvanın. Biyokimya testleri bilmem nesi filan 6-7 bini 8 bini buluyor. Yani belki de bir sene geçti üstüne 10 bin lirayı bile bulur. Fakat polipse, yani mesela veteriner bana dedi ki kediyi götürür götürmez akıntı, mesela akıntı olduğu zaman yani orta kulak enfeksiyonu ya da poliptir. Bir nedeni belli oluyor. O bile iyi bir şey. Çünkü zor da olsa bir tedavisi var. Hani maddi manevi meşakkatli de olsa bir tedavisi var. Ama bu kedide, bu en son götürdüğüm beyaz kedide akıntı yok arkadaşlar. Akıntı yok, kaşıntı da yok. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bu kızların söylediği kafasına tekme yeme olasılığını doğruluyor. Neden biliyor musunuz? Öyle bir şey ki tedavisi olmaması demek şöyle, sinirler hasar almış demektir arkadaşlar. Sinirler hasar aldıysa bunu ne ilaç kurtarıyor ne ameliyat kurtarıyor. Buna yapacak bir şey yok. Ve bu mesela şöyle başı döne döne o sokaklarda nereden araba geçecek belli değil. Hızlı hızlı motorlar geçiyor belli değil. Yaşaması o kadar zorlaşıyor ki. Yani ve bu kedi, yani bilmiyorum, ben 7-8 yaşında olduğunu tahmin ediyorum. Başka bir yere alışamayacak da bir kedi yani. Hani hep nereye götürürsem, birinin bahçeli evine de götürsem koysam, bu hep kendi yerini aramak için oralardan da kaçacak. Bu kediyi evde tutmak da çok zor. Haydar YK'yı biliyorsunuz. Daha önce vefat eden 13-14 yaşında hani sokak kedimiz Haydar var. Ben onları mesela evde zapt edemiyordum. Camlara, kapılara vuruyorlar kendilerini. Böyle kapıların altını kazmaya çalışıyorlar. Hani kazıp çıkacaklarmış, sokağa kaçacaklarmış.
Acı acı bağırıyorlar falan. Mesela bu anne kediyi de ben zapt edemiyorum. Bakmayın şimdi hasta da sesi çıkmıyor. Çok bağırıyor, gitmek istiyor çünkü. Bu da yarı sokak kedisiymiş yani söylediklerine göre. Diyeceğim arkadaşlar, benim yolum meşakkatli. Ben apar topar dün değil evvelsi gün işte o videoyu veterinere götürdüm ettim. İhtiyacımız var diye paylaştım. Yorumlara da yazdım. Telefon numaramı bıraktım. Ama tabii videoda anlatmadığım için kısa video. Yorumları da genelde herhalde okumuyorlar. Aslında bayağı da beğenen olmuş ama belki de okumadan beğendiler, bilmiyorum. Onunla ilgili benim yolum zor ama o şekilde bırakamayız arkadaşlar. Mecburen şimdi biz yine o bahsettiğim tedaviyi en başta uygulayıp sonrasında yine radyoloji merkezine MR'a götürmem gerekiyor. Eğer ki yapılabilecek bir şey varsa MR'dan sonra karar verilecek. Şu an hala klinikte. Ve <clears throat> bu anne kediye ve yavrularına acil, bunlar artık eğer üsye ise ben iyileştiremediysem, yani üsye tahmin ettik ama koronaya çevirdiyse bunların acil tedavi edilmesi lazım. Yavrular çok küçük. Yavrular patır patır giderler yani söyleyeyim. Benim de kaç aylık emeğim de boşa gider, boş ver emeğimi. Yazık yani, günah hani, bakmak lazım, tedavi ettirmek lazım. Yani ben burada apaçık söylüyorum. Yani gerçekten hani böyle ya sabır ya sabır diye güne başladığım bir gün. Allah inşallah hepimize sabır ve kolaylıkları ihsan etsin. Ama gerçekten şu an çok zor durumdayım. Bir yandan bu bahsettiğim meşakkatli yola çıktık bu yamuk kafayla ilgili. Bu benim hayatımda üçüncü ama diğerlerinin iyileşme olasılığı vardı. Bununki henüz belli değil. Çünkü bunda akıntı yok. Polipten şüphelenemedik. Veterinerin ilk şüphesi sinirsel hasar. Diğeri de arkadaşlar bu evde hapşurma ve iştahsızlık yayılmaya başladı. Daha fazla yayılmadan bunları hemen klinikte müdahaleye götürmem gerekiyor. Yani bana böyle acil tarafından ulaşıp yardımcı olmanıza çok ihtiyacım var. Hani daha da uzatmadan açık açık söyleyeyim. Yani yardımcı olursanız gerçekten çok minnettar olurum. Ben şu an onların adına konuşuyorum. Zaten videoları, bütün bilgileri de paylaşıyorum. En kısa süre içerisinde de sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Sağ olun buraya kadar izlediyseniz. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.